beş G yarın devreye giriyor. Uyarı geldi, dünyada büyük bir kaos yaşanabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin on büyük havayolu şirketi, ülkede yarın devreye sokulması planlanan beş G hizmetinin havacılık sektöründe büyük bir krize neden olabileceği uyarısında bulundu. American, Delta, United ve Southwest havayolu şirketleriyle U P S ve FedEx Express gibi kargo şirketlerinin yöneticileri Amerikan makamlarına gönderdikleri ortak mektupta, yeni beş G C bandının havalimanlarının yakınlarında devreye sokulmamasını istedi. Şirket yöneticileri bu hizmetin büyük havalimanları uçuşlara hazır hale getirilmeden devreye girmesi halinde, felaket boyutlarında bir kaos yaşanacağını ve çok sayıda geniş gövdeli uçağın kullanılamaz hale geleceğini söylüyor. Böyle bir durum yaşanırsa Amerika Birleşik Devletleri ve ülkeye gelen büyük havayollarını etkileyecek. Mektupta bunun sonucu olarak on binlerce yolcunun mağdur olacağı ve tedarik zincirinin bozulacağı vurgulanıyor. Havayolu şirketleri sinyallerin uçakların navigasyon sistemlerini etkileyebileceğini belirterek beş G'nin büyük havalimanı pistlerinin üç virgül iki kilometre yakınındaki bölgelerde devreye girmemesini talep etti. Bir günde bin sefer iptal edilebilir. Bu şirketler beş G'nin sadece uçakların güvenlik sistemi için değil, görüş mesafesinin düşük olduğu durumlar için de risk oluşturduğunu savunuyor, görüş mesafesinin az olduğu bir günde bin kadar uçuşun iptal edilebileceğini belirtiyor. Ülkenin en büyük telefon şirketlerinden ikisi, A T ve Verizon daha önce hükümetin beş G'nin ertelenmesi talebini reddetmişti. Bu şirketler, üç Ocak'ta elli havalimanı yakınında tampon bölgeler oluşturacaklarını ve altı ay süreyle sinyal etkileşimini engellemeye yönelik önlemler alacaklarını açıklamıştı. A T ve Verizon, kırk ülkede beş G C bandının sinyal etkileşimi sorunu yaşanmadan devreye sokulduğunu söylüyor. Bu şirketler beş Ocak'ta beş G'nin devreye girişini iki hafta süreyle ertelemişti. Dünyanın en büyük iki uçak üreticisi Boeing ve Airbus da Amerika Birleşik Devletleri hükümetinden yeni beş G teknolojisine geçişin ertelemesini istemişti. İki şirketin üst düzey yöneticileri, Amerika Birleşik Devletleri Ulaştırma Bakanı Pete Buttigieg yazdıkları mektupta, beş G, uçakların güvenli bir şekilde çalışmasını olumsuz etkileyebilir, demiş ve beş G teknolojisinin havacılık sektörüne negatif etkide bulunacağı konusunda uyarmıştı. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.